Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Büyücraft'ın yepyeni bölümündeyiz. Büyücraft'ta kaldığımız yerden çılgın büyücü dostlarımla devam ediyoruz arkadaşlar.
Oley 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 oley.
Geçen bölümü izlediyseniz son model Ferrari'mi görmüş olmak...
En büyük büyük kral.
Lan nerede? Ferrari'yi kaybettim.
Oley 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 oley.
Evet.
Ferrari mi?
Ligleri unut... <laughs> Liglere kaldığımız yerden devam ediyor.
<laughs> Oley.
Kırmızı.
Beyaz.
Beyaz.
Kırmızı.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Türkiye.
Türkiye.
Oo la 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 la
Lay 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 lay
La la
la
lay lay lay
la la
la la.
lay.
Tamam arkadaşlar.
la.
<laughs> Bu kadar çılgınlık yine.
Yine tribüne çevirdiğimize göre.
Evet, oğlum lan şey bıraktı beni gidiyor. Ulan süpürge bıraktı beni gidiyor.
<laughs>
Süpürge gel buraya. Oğlum vallahi gitti.
Ben bunu Vampir Craft'ta yaşamıştım. <laughs>
Süpürge. Süpürgemiz bağımsızlığını ilan ettikten sonra arkadaşlar onu geri aldık aramıza. Şimdi lafı fazla uzatmadan bu videoya kaç bin like bekliyoruz Cacat kardeşim?
Ya bir dakika Buğra. Önceki videoya kaç like geldi?
19.000 geldi, moralim çok bozuk o yüzden.
Biz kaç istedik?
Biz 25.000 mi ne istedik kardeşim? Aynen öyle bir şey.
Ha, tamam, bu video 20 bini geçmezse bir daha yokum burada. Hadi bakayım. Zaten karnım aç, aç karnına çalışıyorum şu seride.
Arkadaşlar o zaman al şunu, al sana pati. Aa, samanları alma. Lan samanları yakacağız.
Al çiçek.
Samanları yakacağız. Arkadaşlar bugün başlıktan görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Creeper'ın gerçekten kalbini sökeceğiz ve kalbini söküp kendimizi cadı kostümü yapacağız. Yine çok efsane bir video ile karşınızda olduğumuza adınız gibi emin olabilirsiniz.
Bir şey yapacağız.
Şimdi şey diyorum, bizim artanamız yok değil mi arkadaşlar?
Neyimiz yok?
Tabii canım ben hepsi...
Cacat yapma!
Al işte çarpılırsın.
Cacat yapma!
İşte öyle büyücüler alemiyle dalga geçersen bu şekilde çarpılırsınız arkadaşlar. Artana dediğimiz şey arkadaşlar şu sarı kılıç. Bu kılıç sayesinde gideceğiz. Şehitlerin kalbini sökeceğiz. Neydi onun adı?
Creeper.
Creeper'ların.
Oh man. Tamam yapmayacağım.
Gençler ben şeye doğru gidiyorum. Neydi? Köyün oraya doğru gidiyorum. Şimdi köylüler neye karşılık zümrüt veriyor? Aa, süpürge. Kardeşlerim ben köylülerin yanına geldim. Şimdi bakacağım bu köylüler bizden ne istiyor? Neye karşılık zümrüt veriyor arkadaşlar? Bizim zümrüte ihtiyacımız var.
Havuç.
Bilmiyorum. Umarım havuç isteyen var. Oğlum burada meslek sahibi olan var mı? Ha, 20 tane buğday diyor, bir tane zümrüt veririm diyen var. Arkadaşlar bakın buğdayları getirebilirsiniz. Olur. Buğday. Gençler aşırı derecede ve
Az önce buğday lazım diyordun.
Yo.
buğday şey de lazım. Her yere buğday lazım gençler.
Şimdi...
<laughs>
<laughs> Buğra yine formunda.
Gençler çabuk gelin buraya. Buğday daha yok mu hiçbirimizde?
Dur bir dakika, 10 tane var. Alıp geliyorum ben.
Emad sandığa baksana, sandık.
Getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum.
Emad sen saman balyaları bulmuştun. Ne yaptın o saman balyalarını? Ha?
Yedim.
Aa, yerde bir tane zümrüt buldum. Çok ciddi diyorum, yere bir tane zümrüt
Oha.
Ne?
atmışlar. İki tane daha zümrüte ihtiyacımız var. <laughs> Çabuk gençler.
Oha.
Abi.
Yerde zümrüt mü buldun?
Hay köylü atmış.
Şansa bak.
Ben ne? Vallahi ben koymadım gençler.
Ha.
Ben olsam bu videoyu izleyen birisi olsam derim Game Mode'dan koydu. <laughs> Yemin ederim. Ya geldi bir anda yerde vardı. Cacat bak.
Cacat kesin bizi yiyor.
Gittin köylüyü öldürdün, zümrütünü bıraktı elinde. Yazık garibandım.
<laughs>
Vallahi gittim öldürdü.
Ulan bunların hepsi John John'da sorulacak bunların hesabı.
Kardeşlerim John John da arkadaşlar öyle bir hain planlarım var ki şimdiden kötü kötü planlarımı yapmaya başladım. Yani var ya.
John John yeni sezonu heyecanla takipte kalın.
Al abi.
Kaç tane var Emad?
41.
42. Sen var ya Emad, bu dünyanın başına gelmiş geçmiş en güzel şeysin. Gençler yatmıyoruz zaten, sizin yatağınız da yok.
Güzelimdir.
Şey yapacağız, Creeper avına çıkacağız sizlerle birlikte. Tamam mı?
Hadi bakayım. Oo dur, geceyi bekleyelim, onlar bize gelsin.
Ah dur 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 dur. Tamam, 3 tane emerald'ımız oldu arkadaşlar. Şimdi yanında gold'u olan var mı bizden birisinden? Hiç gold getiren?
Aa yok ama chest'imizde var mıydı?
Vardı vardı, chest'imizde vardı. Emat'cığım sen tabana kuvvet diyorum. Ben de süpürge... Abi bu süpürge bozuk ya. Yemin ederim cadı olduk, şunu kullanamıyoruz. Cacat.
Abi bir oku üfle şuna <laughs> bir büyü yap.
Ona bir sanayiye götür. Sanayi sanayi.
Bunu bir sanayiye götürmemiz gerekiyor gerçekten. Arkadaşlar gelecek bölümde şey yapacağız. Köpeği baykuşa çevireceğiz. O zaman bu çalışacak. Çünkü baykuşumuz yok diye şu an düzgün uçmuyoruz. Bak bak istediği yere götürüyor beni. Oğlum ev orada değil.
He.
Ya ev burada. Abi bu beni kaçırıyor. Oğlum ev burada.
Vallahi <laughs> arkadaşlar
Bence o sana bir mesaj veriyor. Seni bir yere götürüyor bence. Gitsene abi onunla.
Hayır ya, bu beni aldı. Oğlum.
Çok ciddiyim. Filmlerde öyle oluyor.
Dur dur, nedir portal oraya doğru gel. Arkadaşlar cidden hakimiyet şu an ben yapamıyorum. Zorla yapıyorum. Yani izin vermiyor. Ha Cacat da geliyor. Gel bakayım Cacat'cığım buraya.
<laughs> Buğra'yla aynı anda gelmem süpürgenin ne kadar gerekli olduğunu gösteriyor.
Aynen. Hayır şey, hayvan yapmamız gerekiyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar köpeği baykuşa çevirme büyüsünü öğren.
Hayvan yapmamız gerekiyor derken.
Ya seni değil, sen bir işlevsiz bir hayvansın.
Ya <laughs> ya ne alaka ben?
Onu hepimiz biliyoruz. Sen çok irdeledin, ben ne yapayım? Şimdi
Seni baykuşa çevireceğiz. İran kurdundan baykuş yapımı.
<laughs> aynen öyle.
Hayır ben böyle iyiyim. Bana ellemeyin.
Biz <laughs> elleyeceğiz hele. Şimdi Artana'ya bakıyorum arkadaşlar. Ha, arkadaşlar şöyle bir kötü bir haberim var. Gold biraz fazla lazım. Yani bir tane daha fazladan gold'a ihtiyacımız var. Bakın bir tane Artana'yı yaptım. Niye fazladan Artana yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü kıyafet üçümüze de yapmak istiyoruz ve 3 tane creeper kalbi gerekiyor. O yüzden Creeper'ın kalbini almak için Cacat'cığım bir tane gold bu.
Elektrikleri kesiyoruz ve Creeper'ın kalbini alıyoruz. Yoksa patlar.
Hayır, bunu alın, biriniz alsın o kılıcı. Bu kılıçlarla kalbi sökebilir.
Bu ne lan?
Kanka bu kılıçla kalp söküyoruz. Bu bildiğim bununla birlikte kalp sökeceğiz de bir tane golda ihtiyacımız var.
Gold. Ne? Şey emad için mi?
Evet.
Boş ver lan. Gel ya, boş ver, Allah Allah.
Cacat gel buraya kardeşim. Creeper kalbini sökmeye
Onun kalbini söktür. Ben
Beni
geldik.
senin kalbi...
bekleyin.
O.
Kardeşim bence biraz bunları ilk önce kılıçla azaltıp sonra mı bununla kanka kalbini sökmeye çalışsak? Ha?
Ya da geleneksel taktiğimizi vur kaçı kullansan. Aa gel gel gel, burada 2 3 3 tane creeper var.
Kardeşim 3 dur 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 dur, hepsini bir anda bize çekme.
4 tane creeper var.
Hepsi bir anda geçsin, dur. Gel abi.
Bir tanesini böyle bir şey yap, kışkırt.
Gel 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 gel. Gel gel gel, gördü beni, gördü beni, gel bana. Gel bana.
Ben de Creeper'ımı aldım ya. Bana kılıç yapılmadı.
Seni adam yerine koymadık kardeşim.
Abi niye koymuyorsunuz beni adam yerine?
Ha, dur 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 dur. Biz.
Adam değilim doğru aslında.
Dur kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bundan kalp çıkmadı. Çıkmadı, kalp çıkmadı bundan. Bundan barut çıktı. Cacat helal. Bir tane de ben vurdum. Cacat gel. Sırayla. Çıktı mı kalp? Çıktı mı?
Çıktı mı? Ne bir şey oldu mu?
Yok çıkmadı çıkmadı çıkmadı.
Olmadı.
Ya Emad buraya gelip bize biraz yardım etmeyi düşünme gibi fikrim yok.
Hiç düşüncem yok. Siz bana kılıç yapmadınız, umurumda değilsiniz. Asanızı çaldım sizin.
<laughs> Emad içal o asanın içinde.
Asayı çalsan ne yapacaksın? İçi boş onun.
İçi boş.
Ya bak doldurup size büyü yapacağım.
Emad yemek var mı? Emad yemek var mı?
Şeytan doldurur.
Al abi.
Emad yemek var mı? Çabuk at Emad. Emad arkanda spider var.
Emad bir tane mi attın ata ata?
Abi o kadar.
Cacat kardeşim şimdi sana öğreteceğim. Creeper kalbi nasıl çıkartılırmış. Şu an itibariyle. Bu çıktı mı? Çıktı sanki, çıktı.
Oh! Çıktı! Çıktı!
Çıktı. Çıktı, ben de gördüm.
Çıktı mı? Burada da bir tane var.
Ben de.
Gel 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 gel.
Nerede?
Dur!
Burada da var.
Creeper geliyor!
Aa arkadaşlar bir tane kalbi aldık. Creeper'ın bir tane kalbi bizde arkadaşlar. Şimdi nerede Emad? Daha nerede var?
Gel gel gel, burada burada burada.
Cacat gel, Cacat gel gel gel. Bir tane daha çıkartabiliriz.
Tın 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 tın.
Tın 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 tın.
Benim kılıcım bitti.
Geçmiş olsun. Al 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 benimkini kullan.
Asayla geçiririm kafalarına.
Al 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 benimkini al.
Aa teşekkürler.
Attım sana. Yemeği olan var mı kardeşlerim ha?
Oğlum bu da bitiyormuş.
Al 3 tane patates.
Ya sen var ya nasıl bir kardeşimsin ya.
Çıktı! Çıktı!
Çıktı mı? Yine mi çıkardı?
Bir tane daha çıktı.
Ciddi misin?
Evet, evet efendim.
Süpersin
Ya da
Helal
süpersin.
dur bir dakika.
be.
Sende bir tane var değil mi? Benim envanterimde değildi bu zaten.
Ben... Yo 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 bende var, bende var. Şurada ben...
Ha tamam, 2 tane oldu.
Süper süper, şurada ben iki tane creeper buldum da acil destek alabilirim buraya. Çünkü ikisi birden patlayabilir.
Şöyle bir destek vermem.
Abi haritada beni görün ve bana yardıma gelin kardeşlerim.
Hey, şöyle bir huylarımız yoktur.
Haritada bana...
Şöyle bir huyumuz yok.
Ya yapmayın yapmayın, bunu bana yapmayın kardeşlerim. Hadi sen de öl. Çıktı mı çıktı mı çıktı. Abi iki tane birden kestim. İkisinden de çıkmadı. Nasıl bir şans?
Ya Buğra çıkarmayı bileceksin.
Gençler iki tane görmüş olduğunuz gibi creeper kalbi bulabildik. Bu creeper...
Helal. Bir de ne? 2 tane mi?
Evet. Emad yine seni sana yapmıyoruz kardeşim, kusura bak.
Abi 3 kişi ama böyle ayıp oluyor ya. Yeter artık.
Az bir tanesini altara yapacağız zaten.
Ben gidiyorum ya. Siz altarla size iyi günler.
Arkadaşlar çok Emat'cığım öl kardeşim, bak setin de metine gidiyor.
Ben ölüyorum. Lava atladım. Al al. Vallahi atladım.
Bizim hiç umurumuzda değilsin. Cacat şimdi bize deri lazım. Çünkü ne yapacağız biliyor musun kardeşim?
Ne yapıyoruz?
Eşya çerçevesi yapacağız ve 4 tane. 4 tane peki bizde deri var mı? 2 tane buldum ben. Hiç var mı sende kanka? Ha?
Bende hiç yok. Ben bir inek düdüklemeye gidiyorum o zaman.
Gençler ben ilk olarak çerçeveleri yapmaya başlıyorum da bir tane yapabildim.
Neyleri?
Çerçevelere. Emad çerçeve dedim.
Çerçefe mi?
Emad yün lazım, odun lazım Emad ve lav lazım.
Ha tamam.
Kovayla lav lazım çünkü elmasları ne yaptık biz geçen bölüm kardeşlerim?
Lav burada.
Bulmuştuk elmasları.
Al abi.
Hepsi sende mi?
Büyücü elması.
Evet, büyücü elması lazım. Nerede diğerleri Emad?
Aa, elma ağaçlardan çıkar.
Ha.
Al abi elmas.
Süpersin. Bak yine Allah'tan bu bölüm alabildik oradan elmasları.
Daha ne lazım? <laughs> Daha ne lazım?
Wif lazım. Wif'imiz var mı burada?
Türkçe konuş abi.
Wif iksir işte, beyaz iksirlerden. Tam bir tane iksir varmış. Gençler yeniden büyücü elması yapmamız gerekiyor bu craft'ı yapabilmemiz için. Nerede benim Wif'im? Evet, bunu da yaptık. Cacat senden aşırı derecede yün ve deri bekliyoruz kardeşim.
Yünü hallederim ama deri biraz sıkıntılı, uzaklaşıyorum ben.
Yün çok var bizde. Deri yok arkadaşlar.
Bak bak nasıl kokularını alıyorum. Bak nasıl kokularını alıyorum.
Ah, kutsal koyunların kutsal. Bak ben de alıyorum.
Aa!
Aa bu inek değilmiş, özür dilerim. Sen misin?
Ha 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 ha!
Aa, seni kullandım ve atıyorum şimdi. <laughs> Hayır.
Aa, <laughs>
Hayır bana değil. Dur, ineği intihar ettirdim bir dakika. Bir dakika, inek bir intihar etti.
Bu yukarıda da var.
Hoppa vay. Emad al onları işte, derileri lazım kardeşim.
Tamam alıyorum abi, ben de merak etme.
Gençler biliyorsunuz ki şey yapmıyoruz, neydi onun adı? Tavukları öldürmüyoruz. Tavuklar bu oyun
Niye?
Yumurta, yumurta.
yumurta, tavuklar bu oyunda kutsal ve az çıkıyorlar. O yüzden bize lazımlar. Sen bunların cidden kokusunu mu alıyorsun kardeşim? Bana bunu ciddi ciddi söyler misin?
Var ya. Kavurma, kavurma.
Onların kafasını mı alıyorsun? İşte sana kavurma yaptırırız böyle. Seti sadece kendime yapacağım arkadaşlar. Onları yapmayacağım. Gidip kendileri yapsın. Çok da umurumdaydı. Cacat, adresi verdiğin için teşekkür ederim. Sesin gelmiyor kanka. Ne oldu? <laughs> Tünele mi girdin?
Ha, profil fotoğrafımda yok bak.
<laughs> Engelledin mi beni kardeşim? Bakayım 16 tane oldu. Sizlerde de vardır. Şimdi siz de bana verirsiniz.
Arkadaşlar bünyem kaldırmıyor. Bu kadar şerefsizliği bünyem kaldırmıyor. Yani bir yere kadar öğrendim,
Buğra abi.
Neredesin?
fazlasına katlanamıyorum.
<laughs> Neredesin Emad? Neredesin?
Ağaçtan zümrüt buldum.
Ağaçtan zümrüt buldun.
Evet.
Aa, yeni çank mı açtık? Şeyler.
Aa, petleri de buldun mu Emad?
Evet.
Emad kardeşim sandığı bulmuş. Oo.
Ya gördün mü?
Golem peti var, elmas var. Aferin Emad. Bizden bir adet set almama hakkı kazandın. Tebrik ediyorum seni. Diğer şey...
Yine mi?
Neler hissediyorsun Emad?
Yok yok, bu sefer yapacağız. Neler <laughs> Emad yine kullanıldı. Şu pet ne işe yarıyor peki, Iron Golem peti? Merak ettim, deneyelim mi?
Can veriyor.
Rezistans veriyordu galiba.
Oha! Kanka bir bu kadar daha can verdi bana. Gençler bütün malzemeleri hazırladık. Şimdi makarayı yapacağız. Makara yapma sebebimiz altından ip yapacağız arkadaşlar.
Sen bizimle makara mı geçiyorsun kardeşim ya?
Bildiğin makara geçmiyorum. Bak Cacat gel kardeşim. Şuraya koyuyorum. Bakın şunun üstüne koyacağım. Bakın bu bizim makaramız. Bu birazdan çalışacak. Aa, çalışması için altara yakın olması gerekiyor.
Gene altar dedi.
Oğlum
Evet yine.
Allah'ım.
tahtanın ne demek altarla alakası olabilir ya?
Kanka.
İnsan gücü değil mi bu?
Kardeşim insan gücü değil bu, bildiğim büyü gücü olduğu için arkadaşlar bunun altara yakın bir yerde olması gerekiyor. O yüzden tam dibine koyuyoruz. Yine olmadı ama neyse. <laughs> Şey var mı? Neydi onun adı? Bize şey lazım, saman balyası. Kaç tane samanınız var? Atın bana.
47 tane saman al şunu.
8. At kanka, kart kardeşim benim. Çünkü bayağı bir samana ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bunları birleştiriyorum. Şimdi bunu yakabilmemiz için Emad ne kullanmamız gerekiyor? Söyle bakayım. Sana öğretmiştim bugün. Hangi büyüyle bunu...
Ne gerekiyor?
Saman balyalarını hangi büyüyle yakacaktık Emad?
Ha, we of wish öyle bir şeydi.
Evet, evet. Çok güzel.
<laughs>
Dersine çok güzel çalışmış öğrenci. Emad'ın dediği büyü arkadaşlar Whiff of Magic. Whiff of Magic için de biliyorsunuz ki ne lazım bize Emad'cığım? Söyle bakalım.
Abi rovan gerekiyormuş. Ben de öyle gördüm yani. Hocamdan öyle ders aldım.
<laughs> Arkadaşlar bunları direkt ısıtmaya koymamız gerekiyor ama bizim şeyimiz yok. Dur lan dur, ısınmayın. Clay'imiz kaldı mı? Cacat?
Bir yerde clay görmüştüm.
Clay'leri...
Bir yerde clay bloğu görmüştüm direkt. Bir dakika.
Aa, Whiff of Magic'imiz var mı zaten burada?
Ha, Whiff of Magic burada arkadaşlar var mı zaten 2 tane? Oldu 3 tane.
Sen niye uğraştırdın ki bizi?
Hayır lazım abi, birazdan craft'ta da lazım olacak. Gelin gençler bakın şimdi bunu nasıl çalıştıracağım. Bakın 5 tane saman balyasını koyuyorum. Whiff of Magic'i koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın.
Anam.
Bakın.
Oha.
Cacat dönüyor.
Makara dönmeye başladı şimdi.
Al al al, daha fazla wheat al.
Kanka wheat değil şey, Whiff of Magic'e ihtiyacımız var. Yani o olmadan bunu yapamayız. Sizde şey var mı? Neydi onun adı? Clay bulun abi.
Lazım.
Biriniz clay bulsun da şey yapalım.
Oo, altın ip.
Altın ip geldi mi Cacat?
Evet, 3 tane geldi.
3 tane geldi.
Çok güzel, çok güzel. Dur göstereyim arkadaşlar sizlere de. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde altın ip yapıyor. Hatta biraz daha koyalım. Bize deli gibi altın ipe ihtiyacımız var. Kardeşlerim hani siz de boş durmasanız, ben clay'leri toplarken siz de gidip biraz kömür toplasanız.
Ya.
Hani biraz buradan
Ha, kömür ağaçta yetişiyordu, biz gidip toplamadık. Evet Buğra. Evet efendim.
Kanka kömür ağacı var işte. Nasıl sucuk ağacı varsa kömür ağacı da var. <laughs> Sen kömür...
<laughs>
Makaramız durdu. Bize diyor ki bize büyülü şişe getir diyor Buğra. Hemen şu an ısınanların hepsini şey koymaya gidiyorum arkadaşlar. Direkt bunları alıyorum.
Hepsine tükürdüm.
Aferin kardeşim, iyi halt yedin. Direkt bunları buraya koyuyorum. Rovanlarımız nerede? Burada. Rovanlarımız arkadaşlar yeniden will olması gerekiyor. Direkt bunların ısınması gerekiyor. Isınsınlar. Vay Cacat, gözlerimi yaşarttın kardeşi.
Ya çok şey değişti bir yılda.
Sen... Cadı kostümünü yapabilmemiz için arkadaşlar bu diamond şeye ihtiyacımız var. İksire ihtiyacımız var. Bunun yapımı da biraz zor. O yüzden bunu geçen bölümü izlediyseniz nasıl yapacağımı biliyorsunuzdur. Yani bunlara yabancı olmamız gerekiyor.
Geçen bölümü izlemeyi unutmayın ve 20 bin like'a çıkartın onu.
Geçen bölüm kesinlikle bunu da 20 like çıkarttım.
Bunu da.
Geçen bölümü de, çünkü geçen bölüm bayağı bir teknik bir bölümdü arkadaşlar. Ha, Whiff of Magic 3 tane çıkarttım gençler. 3 tane Whiff of Magic'imiz var.
Helal be.
Bunları da koyayım buraya ki yeniden ısınmaya devam etsinler.
Bir dakika lan, ben niye heyecanlanıyorum? Bana yapılmıyor ki.
Evet, Cacat'a da
Bana da
Engel olayım mı
yapılmıyor.
yapılmıyor.
işinize?
Bana da yapılmıyor.
Ya hiçbir yapılmıyor ama engel oluyor mu Cacat? Hiç Cacat'a örnek
Ya
Gel.
almıyorsun.
hiç bak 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 beni örnek al.
Hiç.
Yaptıklarımı yapma. Yok dediğimi yap. Evet.
Şey lazım. Rowan Sapling var mı? Ha?
Rowan Sapling yok.
Var.
Hepsini oraya koydum. Buğra abi. Buğra abi.
Oğlum daha fazla lazım. Emad yapma.
Hazır mısın canım?
O derileri at.
Abi.
Emad yapma.
Abi.
Emad şey Rowan Sapling.
Emad.
Bak emin misin?
Emad. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Rowan Sapling'e ihtiyacım var. Ciddi diyorum.
<laughs> Tamam topladık.
Emad'ın üstünde var. Emad'ın üstüne gelmişti.
Emad neredeler?
Yok. Aldım hepsini koydum. Aa bak Wish of.
Daha yok mu oğlum Rowan Sapling'e?
Bak. Yok abi toplayacağız daha dur.
Hangisi rowan ağacı? Bu mu rowan ağacı?
Aa, bunların hepsi rowan ağacı mı?
Oğlum alın sapling büyütün de bize rowan lazım deli gibi.
Aa, nasıl yetmiyor abi o kadar?
Kardeşim biz cadıyız. Cadı olduğumuz için yetmiyor. Bakın şimdi size bir kısa yol göstereceğim. İzleyin.
Ağaç kabuğumu kemiriyoruz.
Umarım rezil olmam. Hadi oğlum gel. Kaldı.
Rezil oldu bile. Chat şimdiden like atmaya başladı.
Hayır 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 hayır. O ya abi.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim.
Evet. <laughs> Evet.
Baykuş.
Aa.
Yok oğlum çok çıkmıyor. Baykuş yapmadan gençler bunu kullanmanız zor. Ya illaki baykuş istiyor. Cadıysanız bir baykuşunuz olacak diyor. Sevgili gençler şimdi setimizi yapmaya başlıyoruz yavaş yavaş ama yavaş yavaş. Yani böyle hızlı bir şekilde olacağını sakın sanmayın.
Çünkü Buğra bir şeyleri hızlı yapamıyor.
Bir şeyleri hızlı yapamıyor değil, bir şeyleri hızlı yapabilmek için malzeme ihtiyacımız var.
<laughs>
Siz yapmıyorsunuz sevgili kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi 8 tane Whiff Off'um var. Şimdi ilk olarak cadının şapkasını yapmakla başlayalım arkadaşlar. Şapkayı yapabilmek için ilk önce bunu yapmamız gerekiyor. Bu derilerden elde etmemiz gerekiyor ve ben direkt burada bunu yapmaya başlıyorum. Ortaya da diamond'ımızı koyduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 4 tane deri elde etmiş oluyoruz. Yalnız bir konuda karlıyız arkadaşlar.
Fazla 4 tane veriyor. Bak ben bunun farkında değildim. 4 tane verdiğine.
He.
Yani bu, yani biz size de belki bir ihtimal, çok büyük ihtimal olmasa da size de yapabiliriz anlamına geliyor. Hatta 8 taneyle şapkayı yapabiliyorum. Şeyimiz var mı bizim glowstone? Aa varmış. İlk açtım, chest'e çıktı.
Var.
Bir şey diyeyim mi? Yapabilirim size de.
Bir tane var.
Çok ciddi diyorum. Cacat istiyor musun?
Vallahi ben şapka istiyorum. Ben sadece şapka istiyorum. Ben gerisini istemiyorum. Sadece şapka lazım bana.
O zaman
Bana da yap.
kardeşlerim, Cadı Burak'ın şapkası hazır.
Dur lan, örümceklerim nerede?
Neredesin Cacat? Cacat neredesin? Cacat altına geliyorum yanına.
Altara gidiyorum.
Bak Cacat neredesin? Gör beni, sana hava atacağım. Oo, bundan sonra bana Turuncu değil, boynuzlarım onlar benim.
Aa, turunculu.
Biliyorsun yani.
Abi bir şey eksik.
He.
Abi bir
Ne?
<laughs>
şey eksik. Al bunu.
Ne o?
Asan.
Oo, Asa ile birlikte yeni bir cadı oldu.
O binsene binsene şeyine bin. Süpürgene bin, yürü git buradan.
Aa, süpürgeme de binelim. Ama dur oğlum, daha şeyimi yapmadım, bir saniye.
Dur tam dur. İlk önce kıyafetini yap. İn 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 in.
Ulan.
Oo, kaçıyorum, sizi bırakıyorum, terk ediyorum.
<laughs>
Şapkayı alınca bir anda havalara geldim arkadaşlar. Dur inmem gerekiyor.
Altar bizdeki.
Gençler malzemeler fırında ısınırken bize adam otu lazım. Çünkü bugün videonun sonunda bir büyü yapacağım Cacat. Cadılığın temsili olarak bir tane büyü yapacağım kardeşim. Ne diyorsun bu duruma?
Ne büyüsü, ne büyüsü, ondan bahset bana.
Şişeyle birlikte arkadaşlar ilk defa sizlere gerçek bir cadı ne yapar? İksir yapar ve iksir yapacağım ve bayağı da güzel ve değişik bir iksir olacağını düşünüyorum.
He.
Ben şimdi yeniden setlerimi yapmaya başlıyorum sevgili kardeşlerim. Hazır mısınız peki? Ha?
Hazırız Burak'a.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hadi bakayım.
Söyleyin bana.
Hazırız.
Yalnız bir dakika. Bize de yapacak mısın bu setten? Şimdi lazım değil. Acelesi yok. Sadece bize de yapacak mısın?
Yapacağım kardeşim, biliyorsun tabii ki de yapmayacağım. O zaman hazırsanız
O zaman hazırsak
Hadi bakayım.
kardeşlerim, düşmanımızın kalbini koyuyorum, setimden alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tam bir cadı oldum arkadaşlar.
Wow.
Abi şunu güzel de bakar mısınız? Ya bir de
Bunun ayakkabısı falan var mı?
kanka yok, bunun ayakkabısı yok.
Aa, bir dakika, pelerin bu.
Bu pelerin işte upuzun.
Ne pelerin gibi bir şey.
Oğlum hepimizin skini sipsi yapmış.
Wow.
Emad giy bakayım şuna. Merak ettim.
ver abi.
Şu bakalım nasıl bir atın üstünde nasıl duracak.
Ver abi.
Vay be Emad.
Çok çirkin durdu bence ya. Omuzları açık elbise gibi.
Emad şunu da bir giy. Şunu da bir giy.
Bir şey diyeceğim. Dekolteli mekolteli bu.
Harbi ne koy. Emad sen çıkarsan. Emad direkt çıkar.
<laughs> Çıkar çıkar çıkar.
Emad çıkar. Cacat'a at Emad.
Bir şey diyeceğim.
Cacat.
Üstü kalsa olur mu?
Hayır hayır Cacat'a at bir. Cacat'ta bakalım nasıl gözükecek. Cacat giy kanka.
Cecatan.
Kanka kafanı öyle yaptığın için olmuyor. Seni düzeltme büyüsü yapmamız
<laughs>
Cecatan uçuyor bildiğin kafanda.
gerekiyor.
Aa.
Arkadaşlar ben skinim çok bronzlaştı. Sizin yaptığınız skinleri giyiyorum. Gelecek bölümde bana bir açık tenli bir skin yapın da bununla uyumlu olsun. <laughs> Ya buna uyumlu bir skin bekliyorum sizden.
Ne?
Şimdi Emad malzemeleri hazırladık mı? Ha?
Abi hazır adam otun var mı?
Adam otum var. İlk büyümü yapıyorum arkadaşlar. İlk iksirimi yapıyorum.
Yürü be.
Bunu da atıyoruz. Son olarak dili atıyoruz.
Hey, hey ya, hey, hey ya, hey,
Hey ya hey hey ya.
Hey ya hey, hey
Hoga.
hey.
Elime bakın.
ya hey. Hey. Hey.
Puding mi yaptın?
Gördünüz mü?
O ne?
Oley. Şimdi Cacat
O ne be?
Aa.
gel gelin benimle bakın. İlk arkadaşlar cadılar ne yapar? Ne yaparlar? İksir yaparlar değil mi? Hani böyle
Cadılık.
Diye güler.
aynen böyle ses çıkartırlar. Mesela Cacat, Emad gel bakayım kardeşim buraya.
Geldim abi.
Dur şurada Emad, seni bir çarpayım da görsen. Gel.
Ne?
Cacat hazır mısın?
Ne?
Cacat bunu sen yapmak ister misin?
Ben uzak durayım.
Al. Al bunu Emad'ın üstüne at.
Dur, ver ver ver. <laughs>
Al bunu Emad'ın üstüne at.
Cacat yapsın. O acır bari.
Emad dur. Emad yerinde dur.
Emad geri git. Emad gel. Yeşilliğin içinde o.
Tamam.
Ha yap.
Tamam. Tamam.
Ne yaptın yani?
Hadi görüşürüz.
Ya adamın eline nasıl attın ya?
<laughs>
Adamın eline ilk iksir atan insansın sen Minecraft'ta. Bak şimdi izle.
Tamam ben yaparım.
Ya bu nasıl oluyor?
Allah ona gitti. Emad versene şu iksirlerimizi.
Buğra abi hadi bakayım, hepsi bende.
Emad dedi de.
Al bir tanesini atarım.
Adam büyücü çıktı.
Cacat çıkın oradan, çıkın abi. Emad'ın üstünde olmuyormuş. Bak.
Ha?
Görüyorsun.
O ne lan?
Vurduğun zaman ağaç çıkartan iksir yaptım size. Bu en basit cadıcılık iksiri.
Allah!
Bak yere yatmış ağaç çıkardı arkadaşlar.
Oha!
Bunu ben yaptım.
Bak buraya koyuyorum. Burada otururuz. Akdeniz akşamları yaparız. Buraya da atıyorum bir tane.
Yürü be! Kamp alanı.
Şu ileriye de atıyorum.
<laughs> Ay hayır dur Buğra dur dur gel.
Oğlum çok iyi. Ha.
Şu şeyin ağaçların arkasına at.
Ne? Nereye? Aa yok.
Burayı karanlık yasak orman yapalım.
Cacat. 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 Gel gel gel. Bu creeper kalbini yediğin zaman yeşile dönüştüğünü biliyor musun?
Ye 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 ye.
Ver hadi ver.
Al Cacat. Cacat.
Hadi al şunu ye. Al şunu yesin o.
Bak bir tane kalmasa kendim yerdim.
Heh.
Ama benim dönüşümümü göremeyecek izleyenler. Sen ye görsünler. Al kanka.
Ulan Buğra. 3, 2, 1.
Kanka 2, 1. Evet.
Allah!
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi creeper kalbini asla yemeyin arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geliyorum. Sonuna gelmeden önce arkadaşlar bugün saat 17.30'da çekiliş sonuçlarını Facebook sayfamda canlı yayında açıklayacağım. Ekran kartı çekiliş sonuçlarını. Hepinizi 17.30'da sayfaya yayına bekliyorum. Haberiniz olsun. 17.30'da fb.gg Minecraft evinde yayındayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.